Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın Covid on dokuza yakalandığını üzüntüyle öğrendim. E, dualarımız sizinle.
Yirmi. T P S V.
Merhaba, ben özel sporcu İrem Öztekin. Sayın Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun dilerim sizinle.
Sayın Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun. Ben seni çok seviyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun, eşinize ve size acil şifalar diliyorum.
Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun. Seni en kısa zamanda sağlıklı görmek isteriz.
Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun. Allah şifa versin. Seni çok seviyorum.
Başkanım, çok geçmiş olsun. Sizi çok seviyorum. Ee, sizi öpüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun. Allah sağlıklar diliyorum. Sizi seviyorum Cumhurbaşkanım. Kalp gönderiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Allah'ım, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı şifa ver ve iyileştir. Emine Erdoğan'ı şifa ver ve iyileştir. Tüm ailesine de şifa ver ve iyileştir Ya Rabbi. Onlara da güzellikler ver. Amin.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok geçmiş olsun. Allah sağlık versin. Ben sizin için çok dua ediyorum. Allah sizi başından eksik etmesin. Size ve eşiniz hanım efendiye Allah sağlık versin. Sizi çok seviyorum.